Bütün kitapların izini aslında biz taşıyoruz. Yani etkisini belki fark etmiyoruz kendimizde.
Somut bir şekilde ortaya koyamıyoruz. Ama e, okuduğumuz her kitap bizde bir
Bir anı bırakıyor mutlaka. Etkisinde kaldığım kitap, en çok sevdiğim kitap hangisi diye birçok var ama ilk aklıma gelen benim etrafım Eylül'ü oldu. Eylül'ü ben çok seviyordum. Biraz daha böyle gizem, Feyyaz'a karşı falan oldu. <laughs> Olunca şey, o dönem, Servet Fünun dönemi romanlarına biraz daha ilgim büyüyünce. O var aklımda. Daha şu an aklıma gelmeyen birçok kitabı seviyorum. Tabii yaş dönemine göre de değişiyor. İşte yazar olarak baktığımızda bir deneme yazarı Nazan Bekiroğlu'nu çok seviyorum. İşte bir eğer bir aykırılık, bir isyankarlık göreceksem işte İsmet Özel'i okuyorum, rahatlıyorum. Ve kendi alanımda olup olmayan her kitabı takip etmeye çalışıyorum doğal olarak.